Rüyada tavuk görmek ne anlama gelir? Rüyada tavuk görmek genellikle olumlu anlamlara gelir. Ancak rüyanın detaylarına göre farklı yorumlar yapılabilir. Genel olarak rüyada tavuk görmek şu anlamlara gelebilir. Bereket ve bolluk. Tavuklar genellikle bereket ve bolluğun sembolüdür. Rüyada tavuk görmek maddi durumunuzun düzeleceğine ve hayatınızda bereketin artacağına işaret edebilir. Yeni başlangıçlar. Tavuklar yumurtlayarak yeni yaşamlar oluşturduklarından rüyada tavuk görmek yeni bir başlangıca veya yeni bir projeye işaret edebilir. Aile hayatı. Tavuklar aile hayatıyla ilişkilendirilir. Bu rüya aile hayatınızda huzurun ve mutluluğun artacağını da işaret edebilir. Korunma. Tavuklar yuvalarını ve yavrularını koruma içgüdüsüne sahiptirler. Bu nedenle rüyada tavuk görmek kendinizi güvende hissettiğinize veya bir koruma altında olduğunuz anlamına